KeeNMoto Vlog'dan herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle de Enes Batur girişi gibi oldu ama yapacak bir şey yok artık. Başladık videoya. Moladayız. Mobiliz taktırmaya gidiyoruz. Takip cihazı. Bunu da kayda alayım dedim. Hem montaj görüntüsü olsun elimizde. Hani nasıl takılıyor vesaire diye merak edenleriniz varsa. Aküye montajı nasıl oluyor ya da biz yapabilir miyiz gibi sorularınız varsa montajını göstermek istedim ki hani ben de açıkçası daha önce takmış ya da taktırmış değilim ama tahmin ediyorum montajı kolaydır, montajı rahattır açıkçası. Bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum hani takmak taktırmak konusunda. Sıkıntı olacağını düşünmüyorumdan kastım şu. Hani muhtemelen çok basit bir sistemdir. Hani parçalar elimde, açtım kontrol ettim işte içindeki hat, sim kart vesaire hepsini gönderdi firma bize. Ama hani montajı nasıldır onu hiç bilmiyorum açıkçası. Yine de öyle çok afaki zor bir şey olacağını sanmıyorum. Muhtemelen çok basit bir şeydir. Çünkü hani herkes götürüp de elektrikçide taktırmayabilir. Ya da işte içinizde bu işlerle uğraşmayı sevenleri varsa hızlı bir şekilde sistemi çözüp ona göre bağlantısını yapmak istiyor olabilir. O yüzden bence basit bir sistem gibi görünüyor. Takip cihazı nedir, ne işe yarar? Adı üstünde takip cihazı, motosikletinizi takip etmek, anlık olarak nerede olduğunu görebilmek. Allah korusun olası bir çalıntı durumunda eğer cihazı sökmediyseler ki bireysel motorlarda zaten öyle akünün hemen yanına bağlanılmaz. Onu da söylemiş olayım. Hani bağlayan bir usta falan görürseniz de aman aman diyeyim, böyle grenajların iç tarafına böyle bir yerlere, kolay kolay görülmeyecek, fark edilemeyecek bir yere ve kolay kolay suyla temas edemeyeceği bir yere takip cihazını saklamanız avantajınız olacaktır. Çünkü hani motosiklet çalındıktan sonra bulabilmek için en büyük kozunuz o olur. İşte yok polise gideyim, şikayet edeyim, mobeseler incelensin, kameralar bakılsın, öyle birkaç gün belki bir hafta falan takarlar. O esnada zaten muhtemelen motorunuzu parçalamış ve satmış olurlar. Öyle bir durumu var. Bu yüzden hani buna dikkat edin eğer taktıracaksanız. Bunun haricinde firmalar hepsi bildiğim kadarıyla kullanıyor zaten. Benim motosikletim şahıs motosikleti olduğu için satın aldıktan sonra da hani bizim firmanın kullandığı eski cihazla sözleşmesi bitmişti. O cihazları söküp gönderdik. Daha sonra bunları gönderdiler ama tabii ben o esnada motorumu aldığım için hani benimki şahsi motordu. İlk başta bize takma zorunluluğu getirmediler ama daha sonradan işte mesai takibatını vesaire gün içerisindeki hareketleri takip etmek niyetiyle olduğunu söylediler. Takmamızın zorunlu olduğunu söylediler daha doğrusu bu niyetle. O yüzden mecburen takacağız. Şimdi bakalım bu ustanın dükkanı ne taraftaydı? Araba var mı? Araba yok. Şuraları tarif etmişlerdi ama yok, burada mobil yazı var. İleride de elektronikçi yok. Orayı çok iyi biliyorum. İleride hiç elektronikçi yok. Öte tarafa gidelim. Şöyle bir döneyim.
Bakalım bakalım. Kasap var. Terzici var. Ne? Terzi mi lan o? Yok, Uğur Derin Dondurucu yazıyor. Ha, terazi yazar kasa. Aha, bakalım nereye gidiyor? Erzurum Elektronik geldik. Bakalım usta içeride mi? Hemen kontrol edelim. Dediğim gibi bu amaçla takacaklarını söylediler. Cihazı da şöyle, onu da göstereyim. Kutusu bu şekilde. İçinde de şöyle iki tane kablo çıkıyor. Hızlıca göstermiş olayım size de, vaktinizden almayalım. Şöyle bir cihaz çıkıyor bunun arka tarafında. Seri numarası var. Orayı şöyle kapatayım. Şurada girişleri falan var. Garip bir cihaz. Bir de içinden Türk Telekom'un sim kartı çıkıyor. 4.5G. Bunları takacaklar. Bakalım nasıl olacak. Görelim. Selamünaleyküm. Bir mobiliz cihazı takılacaktı ama kayıt açtırdık. Açık konuşmak gerekirse daha önce iki kere geldim. Dün ve ondan önceki gündü sanırım. Ya da dün de dünden iki önceki gün. Geldim. Usta yoktu. İşte oraya gitti, buraya gitti falan yaptılar. Bakalım bugün burada mı? Cihaz takılsın da görelim. Aküsü burada. Kapağı şu kapağın altında. Ne dedin hiçbir şey anlamadım ki ben senden. Cihazı yanımda getirdim usta. Sen ustacığım. Kayıt açtırdım. Dün de evvelsi gün açtırmıştım hatta da geldim yoktun. Daha da uğrayamadım, daha yeni gelebildim. Cihaz yanımda usta, vereyim sana. Adamın ne dediğini anlamıyorum ki. Tahmin ederek konuşmaya çalışıyorum. Bu sim kartıyla beraber şöyle ustacığım. Hepsi. Tamam usta. Tamam demekten başka çarem yok. Burası Erzurum. Bu gibi işler genelde müşteriye kilitlenir. Açalım. Bize de hayır lazım. Bizim burada çok meşhur bir söz vardır. Baba hayrına derler. Babamın da hayra ihtiyacı var. Babamın hayrına yapayım o zaman. Anam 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 ne kadar tozlanmış. Belki de bir tık yerinden oynamış ha. Bayağı tozlanmış lan. Uçurmasınlar sepetin içinden şarj makinelerini falan.
Tamam mıdır usta? Tamam, o zaman ben kapatayım.
Evet, montajı tamamladık fakat tam montaj sona ermişken kameranın da pil ömrü sona erdi. O yüzden ben de ne yaptım? Molanın bitmesine de yarım saat falan vardı, biraz fazla vardı daha doğrusu. Hemen çok yakında benim berberim vardı zaten, gittim bir selam verdim, oturdum, sohbet, muhabbet, çay vesaire. O esnada kamerada şarj oldu. Çok fazla şarjım yok, o yüzden videonun kapanış kısmını çok uzatasım yok. Fakat şunu söyleyebilirim, öyle kolay kolay da takılan bir şey değilmiş. Şu anlamda takılan bir şey değilmiş. Mekanik olarak montajı çok kolay gördüğünüz üzere. Fakat işte anakartı açtı, sim kartı anakartın içine yerleştirdi. Sonra anakartı tekrar yerine taktı vesaire. Direkt cihazı birleştirdi. Sonra kabloları taktı. Aküden falan bir de onluk sigortadan bağlantı aldı. İşlemleri yaptı adam. Yaptıktan sonra da telefonunda, hatta yapmadan önce de sonra da daha doğrusu telefondan sisteme tanıttı. Kilometreyi öyle resmen şeyini harfi harfine istedi. Onu anlamadım. İşte 67.250 dedim. 67.275 olarak baktı, öyle gördü. Dedi tam bunu yazacağız falan. İyi dedim. Biraz detaylı bir işmiş. Sadece yani dijital kısmı detaylıymış daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Onun dışında herhangi bir zorluğu yok. Takılabilir mi? Takılabilir. Ama tabii burada dijital kısmı bayinin elinde, yani daha doğrusu takacak olan ustanın elinde olduğu için mecburen bir ustaya gitmemiz gerekiyormuş. Onu öğrendim. Sordum onu kayıt dışındayken. Yani işte biz takabilir miyiz gibisinden. Ya takarsın dedi, sıkıntı olmaz ama aktifleştiremezsin. Aktifleştirmek için yine bana gelmen gerekiyor falan yapınca. Ha dedim tamam, demek ki hani dışarıdan bir cihaz alsak da onun yetkili servisine götürmemiz gerekiyor aktifleşmesi için. Şu aradan sığarım da hiç uğraşasım yok. Çok yavaş geçerim çünkü gerek yok. Evet, mobiliz montajı videomuz derken Leon ayar verdi. Mobiliz montajı videomuz burada son buluyor. Herkes kendine çok dikkat etsin lütfen. Şöyle şu alt taraflarda bir yerlerde, şuralarda, buralarda artık işte bir yerde bir abone ol, beğen butonu var. Onlara da lütfen basarsanız çok sevinirim. Herkes kendine çok iyi baksın. Allah'a emanetsiniz.